Merhaba arkadaşlar. 9. sınıfın 3. ünitesinden, yani son ünitemiz olan canlıların sınıflandırılması ünitesinden devam ediyoruz. Şimdi canlıların sınıflandırılması ünitesi hem diğerlerine göre biraz daha zevkli bir ünitedir ama biraz daha ezber isteyen bir ünitedir. Ama şimdi ilk başta buraya girmezden önce bir sınıflandırmayla alakalı konuşmamız gerekiyor. Sınıflandırmanın amacı nedir? Ne için sınıflandırma yapılmıştır? İlk sınıflandırmayı yapan kimlerdir? Bunlar hakkında konuşacağız ilk başta. Canlıları benzer özelliklerine göre gruplandırmak zorundayız. Neden? Çünkü işimizi biraz daha kolaylaştırmamız gerekiyor. Ve bu sınıflandırmayı, daha doğrusu bu gruplara ayırma olayını biz ne isim veriyoruz? Dediğimiz gibi gruplara ayırma ya da diğer ismiyle zaten sınıflandırma diyoruz. Bu sınıflandırmayı inceleyen bir bilim dalı vardır. Bu bilim dalının adı biyosistematik ya da diğer ismiyle taksonomi, daha çok karşılaşacaksınız. Taksonomi diye geçer. Sınıflandırmanın amaçları. Neden sınıflandırma yapma ihtiyacı duyuyoruz? Çünkü işimizi kolaylaştırmamız gerekiyor. Çünkü mesela çok fazla çeşitliliğe sahip olan canlıları daha kolay öğrenebilir hale getirmek zorundayız. Canlılarla ilgili genelleme yapabilmek zorundayız. Yani bir gruptaki canlılardan bir tanesini inceledikten sonra bütün grup hakkında fikir sahibi olmuş oluyoruz. Mesela bir insan hakkında, insan türü hakkında, bütün organları, bütün dış görünüşü hakkında fikir ya da bilgi verdiğimiz zaman bundan diğer insanlar da alıyorlar. A kişisi, B kişisi, C kişisi diye söylemek yerine bir tane insan hakkında konuştuğumuz zaman herkes üzerine alınabiliyor zaten. Çünkü aynı özelliklere sahip oluyor. Bunun için genelleme yapabilmek hem daha bizde zamandan tasarruf etmeyi sağlıyor hem de işimizi kolaylaştırıyor. Aynı canlının farklı bölgelerde farklı adlarla tanınmasını engeller. Mesela insan, insanın Latincesi ki zaten sınıflandırma konusunda Latinceden bahsedeceğiz ama sizin Latinceyi ezberlemenize gerek yok. Sadece sınıflandırmanın dalı, daha doğrusu biyolojinin dili Latincedir. Mesela insandan bahsederken başka ülkelere gittiğimiz zaman insan dediğimiz zaman bizi anlamayacaklar. Ama bunun Latince bir ismi vardır. Homo sapiens. Homo sapiens dediğimiz zaman her ülkede nereye giderseniz gidin bunun insan olduğu anlamına geldiği için herkes sizi anlamış olacak. Yani böylece aynı canlının farklı bölgelerde farklı adlarla tanınmasını engellemiş olacağız. Günlük yaşamda kullanılan yaygın isimler bilimsel özelliklerini doğru anlatmayabilir. Çünkü çok farklı isimlerde canlılarımız vardır. Mesela deniz atı. Deniz atı dediğimiz zaman aklımıza at gelmemesi lazım tabii ki. Ne gelmesi gerekiyor? Deniz atı bir balıktır. Ya da deniz hıyarı diye bir canlı var. Deniz hıyarı evet bir canlıdır ve hayvandır. Hani bunu normal şartlarda hayvan olduğunu çok fazla aklımıza gelmez. İşte bu şekilde ya da halka kurdu dediğimiz zaman halka kurdu bir mantardır. Aklımıza kurt gelebilir ama bir solucan türü değildir aslında. Bir mantar türüdür. Yani bu şekilde herkesin günlük yaşamda kullanılan bu yaygın isimler doğru anlatmadığı için direkt ismine baktığımız zaman bu yargının da, bu ön yargının da önüne geçmek için yine bu sınıflandırma bilimi yapılmıştır. Peki ilk sınıflandırmadan bahsedelim. İlk sınıflandırmayı yapan Aristo'dur. İlk eski Yunanlar zamanında başlamıştır. İlk ortaya çıkan kişi de zaten Aristo'dur. Ama Aristo'nun ilk yaptığı sınıflandırma canlıları çok basit bir düzeyde sınıflandırmış. Demiş ki bitkiler ve hayvanlar olarak sınıflandırmış. Bitkiler ve hayvanlar haricinde daha önceden de bahsettik zaten bunu derslerimizde. 6 tane canlı alemimiz vardır bizim. Sadece bitki ve hayvan yoktur. Bunun bakterisi var, arkebakterisi var, protistası var, mantarı var, bitkisi var, hayvanı var. Bu kadar geniş bir alem içerisindeyken sadece bitki hayvan diye sınıflandırmak olmaz. Ki zaten onun için Aristo'nun yaptığı bu sınıflandırma günümüzde geçerliliğini yitirmiştir. Aristo mesela hayvanları nasıl sınıflandırmış? Hayvanları demiş ki sadece yaşam ortamlarına göre karada yaşayan hayvanlar, suda yaşayan hayvanlar ve havada yaşayan hayvanlar diye ayırmış. Halbuki baktığımız zaman bu sınıflandırma çok da geçerli bir şey olamaz. Çünkü karada yaşayan hayvanlarda insan da karada yaşıyor, karınca da karada yaşıyor, böcekler de karada yaşıyor ya da diğer hayvanlarda birçoğu. Ama bunların hepsiyle biz aynı gelişmişlik düzeyinde bulunmuyoruz. Ya da havada yaşayanlar dediğimiz zaman yarasa da havada yaşıyor ama yarasa bir memeliyken kuş da havada yaşıyor. Kuş ise kuşlar sınıfında yer alan bir şeydir, canlıdır. Ya da suda yaşayanlar dediğimiz zaman suda balıkların hepsi de suda yaşıyor. Onun haricinde balina, fok, yunus gibi memeli canlılarımız da suda yaşıyor. Yani bu tam olarak bizim istediğimiz bir sınıflandırma şekli değildir ki zaten bu da günümüzde geçerliliğini yitirmiştir. Baktığımız zaman iki tane sınıflandırma şeklimiz vardır. Bir tanesi deminki bahsettiğim geçerliliğini yitirmiş olan, bizim kullanmadığımız şu anda yapay sınıflandırmadır. Diğer ismiyle ampirik sınıflandırma diye geçer. Diğeri ise doğal sınıflandırmadır. İki tane sınıflandırmadan bahsedeceğiz. İlk başta yapay sınıflandırmadan başlıyoruz. Ampirik sınıflandırma adı üstünde yapay. Yani bu canlının sadece dış görünüşüne bakılarak yapılan bir sınıflandırmadır. Ya da yaşadıkları ortama bakılarak yapılan bir sınıflandırmadır. Yani sanki böyle hepsini renklerini ayırmışsınız, nerede yaşadıklarına göre ayırmışsınız gibi. Bu gayet ilkel bir sınıflandırma şekli olduğu için bunu kullanmıyoruz. Bu Aristo döneminde yapılmıştır. Yine çünkü ilk zaten bunu ortaya atan Aristo'dur. Bu tür sınıflandırmada, şurası çok önemli, günümüzde geçerliliğini yitirmiştir dedik zaten. Dayandığı temel analog organdır. Şimdi iki tane organdan bahsedeceğiz. Analog organ ve homolog organ. Eğer yapay sınıflandırma diyorsam aklımıza kesinlikle analog organ gelmesi gerekiyor. Doğal sınıflandırma diyorsam birazdan bahsedeceğim. Onda da homolog organ gelmesi gerekiyor. Analog organdan kastımız kesinlikle görevdeş olması gerekiyor. Yani kökenleri farklı olacak ama görevleri aynı olacak. Burası çok önemli. Köken farklı, görev aynı olan organlara biz analog organ diyoruz. Şimdi örnek verelim.
Analog organ için. Analog organa baktığımız zaman dedik zaten görevdeş organ. Ama kökenlerinin farklı olması gerekiyor. Hem kökenleri farklı olup hem de görevleri aynı olan örneklere baktığımız zaman ne geliyor aklımıza? Mesela sivrisineğin ve yarasanın kanadı. Evet, sivrisinek de ya da sinek de uçuyor, yarasa da uçuyor. İkisinin de kanadı uçmaya yarıyor, doğru. Ama sinek ve yarasa aynı kökende mi? Hayır. Sinek bir omurgasız bir canlıyken yarasa memeli bir canlıdır. Omurgalı, daha gelişmiş bir canlıdır. Onun için kökenleri farklı, görevleri aynı. Ya da başka bir örnek verelim. Arı ve serçenin kanadı. Arı bir omurgasız bir böcekler türüne girer. Serçe ise kuştur. Kuşlar biliyorsunuz ki omurgalılardır. Yani bir kere baktığımız zaman arı ve serçe köken bakımından uzaktır. Ama ikisinin de kanadı uçmaya yarar. İşte bu da bizim zaten analog organ olduğunu gösteriyor bize. Çünkü dediğimiz gibi burada sizin asıl temel olarak bakmanız gereken şey kökendir. Kökenleri farklıysa analog, kökenleri aynıysa homolog diyeceğiz. Peki ikinci sınıflandırmaya geçiyoruz o zaman. İkinci sınıflandırmamız doğal yani filogenetik sınıflandırmadır. Buradaki bakacağımız şey ise canlıların köken benzerliklerine bakmak zorundayız. Öyle dış görünüşüne falan bakılarak yapılan bir sınıflandırma değildir zaten bu. Kökenlerine yani ilk çıkış orijinlerine bakmamız gerekiyor. Onun haricinde akrabalık derecesi, sahip oldukları homolog yapılarına, demin bahsettik homolog dediğimiz kökendeş demekti. Yapılan sınıflandırmaya deniyor. İlk doğal sınıflandırmayı yapan bilim adamımız da John Ray'dir. Tekrar söylüyorum. Yapay yani ampirik sınıflandırmayı yapan Aristo'dur. Doğal sınıflandırmayı yani şu an bizim zaten günümüzde geçerli olan sınıflandırma budur. Doğal sınıflandırmayı yapan bilim adamı ise John Ray'dir. Doğal sınıflandırma temel alınan bir sürü kriter vardır. Aklınıza gelebilecek tüm ince ayrıntılar zaten bu konu için geçerlidir. Çünkü hücre yapısının benzerliği. Yani ben onun doğal sınıflandırma içerisinde alabilmem için o canlıları hücrelerinin yapılarının birbirine benzer olması gerekiyor. DNA'larının benzer olması gerekiyor. Proteinlerinin benzer olması gerekiyor. Enzimlerinin benzer olması gerekiyor. Hem anatomik hem fizyolojik benzerlikleri olması gerekiyor. Embriyolojik gelişim benzerliği yani anne karnındaki gelişim dönemlerinin aynı olması gerekiyor. Simetri benzerliği olması gerekiyor. Yani simetriden ışınsal ve bilateral simetriden bahsedeceğiz. Bunlardan daha sonra ayrıntılarına gireceğiz zaten. Boşaltım atıklarının eğer bu canlıları aynı gruba dahil edebilmem için boşaltım atıklarının aynı olması gerekiyor. Yani üre mi, ürik asit mi, amonyak mı bunlara bakmam gerekiyor. Evrim basamaklarının benzerliğine bakmam gerekiyor ve en önemlisi zaten neye bakmamız gerekiyordu? Homolog organ benzerliğine bakmamız gerekiyordu. Homolog organ benzerliğine bakacaksak hemen biraz önce söyledik ama tekrar söylüyorum. Homolog organ dediğimiz şey bizim özellikle neyinin aynı olması gerekiyor? Kökenlerinin yani orijinlerinin aynı olması gerekiyor. Kökenleri aynı olmak zorundadır ama görevleri aynı da olabilir, farklı da olabilir. Biz böyle organlara ne isim veriyoruz? Homolog organ ya da diğer ismiyle kökendeş organ diyoruz. Bunun da tipik örneklerine bakalım.
Mesela insanın kolu. İnsanın kolu, balinanın yüzgeci, kuşun kanadı. Şimdi baktığımız zaman bize ne lazım homolog organ diyebilmemiz için kökenlerin aynı olması gerekiyor. İnsan, balina ve kuş. Bunların üçü de omurgalı bir canlı mıdır? Evet. Yani bunların kökenleri aynı mıdır? Evet. Ama baktığımız zaman her birinin şeyleri, vücut bölümleri farklı bir görev yapıyor. Mesela insan kolu tutmaya yararken balinanın yüzgeci yüzmeye yarar, kuşun kanadı uçmaya yarar. Buradaki bizim temel amacımız zaten kökeninin aynı olmasıdır. Görevleri farklı olabilir, aynı da olabilir. Peki, o zaman yapay ve ampirik, yani yapay sınıflandırma ve doğal sınıflandırmanın farklarına son kez bakalım. Öğrendik çünkü. Ayrıntılarına bakalım. Yapay sınıflandırma ile doğal sınıflandırma. Demin söyledim. Yapay sınıflandırmada hangisine bakıyorduk? Analog organa bakıyorduk. Yani analog ne demekti? Görevdeş, kökenlerinin farklı olması gerekiyordu. Doğal sınıflandırmada ise neye bakmak zorundayız? Homolog organ. Homolog organ neydi? Kökendeş. Bunları tekrar altına yazalım karışmasın. Homolog demek kökendeş demek. Analog demek görevdeş demek. Yani kökenlerinin farklı olması gerektir. Şimdi bu daha basit bir sınıflandırma olduğu için bunu nasıl bakılıyor? Bunun nitel gözlem yapılıyor. Nitel gözlem yapılarak bakılıyor. Ama doğal sınıflandırmada hem nitel hem de nicel gözlemler yapılmak zorundadır. Nitel gözlem dediğimiz neydi? Sadece duyu organlarımızla gördüğümüz, duyduğumuz şekilde yapılan bir sınıflandırmadır. Ama nicel gözlem dediğimiz hem duyu organlarıyla hem de ölçme aletleriyle, yani tam anlamıyla çok daha ayrıntılı bir şekilde yapılan bir gözlemdir zaten bu. Doğal sınıflandırmada da hem nitel hem nicel kullanılıyor. Yapay sınıflandırmada hiçbir şekilde canlı türleri adlandırılmamıştır. Bunların bir adlandırma metodu yoktur. Ama doğal sınıflandırmada iki kelimeden oluşan bir tür ismi kullanılmıştır. Biraz önce Homo sapiens örneğini vermiştim. Tekrar söyleyeyim. Mesela insandı bu, Homo sapiens. Bunun da bir kuralı var, birazdan anlatacağız zaten. İkili adlandırma diye bir konumuz var. Homo sapiens'te iki tane kelime olmak zorunda. Birinci kelime ve ikinci kelime diye. Ve kesinlikle bu doğal sınıflandırmayı yaparken dilimiz neydi? Latinceydi. Evrensel dil olarak zaten ne kullanılıyor? Latince kullanılıyor. Ama burada zaten bir canlı tür adlandırılması olmadığı için bunların da bir şeyi yoktur. Evrensel dil kullanılmasına gerek yoktur. Çünkü bir adlandırma söz konusu değildir. Zaten şunları da söylemiştik. Günümüzde geçersizdir yapay sınıflandırma ama doğal sınıflandırmayı biz hala şu anda kullandığımız bir sınıflandırma çeşididir diyoruz. Peki, yapay ve doğal da bittiğine göre şimdi sınıflandırma basamaklarından bahsedelim.
Sınıflandırma basamakları. Sınıflandırma basamaklarında şöyle ilk başta tür dediğimiz bir kavram var. Önce size şunu söyleyeyim, bunu biraz anlatacaktım ama şimdiden karşınızda kalsın. Sınıflandırma basamaklarına baktığımız zaman küçükten büyüğe doğru şu şekilde yazacağım. En küçük birim türdür. Türler cinsi, cinsler familyayı, familya takımı, takım sınıfı, sınıf şubeyi, şube alemi. En küçük birimden en büyük birime doğru gidiyoruz biz burada. Şimdi o zaman baktığımız zaman sınıflandırmanın en küçük birimi kim oluyor? Tür oluyor. Bunu da aklınıza tutmak zorundasınız çünkü bunu sırasıyla ezberlemek zorundayız. Çünkü bu şekilde sorular geliyor. Aklınıza tutmak için size de bir şifre verelim. Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sahada şut attı diye aklınızda kalabilir. Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sahada şut attı. En küçük birim dediğimiz gibi tür, en büyük birimimiz ise alemdir. Türün tanımıyla çok karşılaşacağız. Türe baktığımız zaman kesinlikle şu üç tane görevi sağlaması gerekiyor. Özellikle ortak bir atadan gelen yapı ve görev bakımından benzer organlara sahip. Yani iki tane canlının aynı türden olduğunu gösterebilmek için kesinlikle bunların atasının ortak olması gerekiyor ve yapı ve görev bakımından bunların benzer olması gerekiyor. Onun haricinde yalnızca kendi aralarında üreyebilen ve kısır olmayan döller meydana getirebilen, kısacası çiftleştiklerinde verimli döl verebilen canlılara biz tür diyoruz. Çiftleştiklerinde döl verebilmesi onun tür olduğu anlamına gelmez. Çiftleştiklerinde verimli döl verebilmesi gerekiyor. Verimliden kastımız kısır olmayan demektir. Mesela tür örneklerine bakalım. İnsan bir türdür. Hamsi balığı bir türdür. Kangal köpeği bir türdür. Amasya elması bir türdür. Karaçam bir türdür. Ama bakın demiyorum ki balık, köpek, elma, çam demiyorum. Çünkü tek başına ben elma, çam, balık, köpek dersem bunlar bir tür olmaz. Bunlar cins olur. Bizim biraz daha özele gitmemiz gerekiyor tür diyebilmemiz için. Ne balığı? Hamsi balığı. Ne köpeği? Kangal köpeği. Ne elması? Amasya elması gibi. Tür kavramını da ilk defa yine kim kullanmıştır? Doğal sınıflandırmayı yapan bilim adamımız vardı, John Ray. John Ray tarafından kullanılmıştır. Ama bunu biraz daha geliştiren, bunu tanımlayan kimdir? Linne'dir, Carl Linne'dir. Burada demin şeyden bahsettik. Çiftleştiklerinde verimli döl verebilmesi gerekiyor tür olabilmesi için. Bunun en tipik örneği de at ve eşek örneğini verebiliriz. Çünkü at ve eşek birbirleriyle çiftleşebiliyorlar, evet. Ama çiftleştiklerinde ortaya bir yavru da ortaya çıkarabiliyorlar, döl de ortaya çıkarabiliyorlar ki ortaya çıkardıkları canlı da katırdır. Ama oluşan katıra biz türdür diyemiyoruz. Çünkü Atla eşek birbiriyle çiftleşmesine rağmen olan katır kısır olduğu için bu farklı bir türdür. Aynı türdür diyemem. Çünkü bunların katırın ataları farklıdır. Onun için katıra ne diyoruz biz? Kısırdır diyoruz. Yani verimli döl veremez. Onun için de biz katıra ne diyoruz? Tür değildir diyoruz. Çünkü tür olması gereken özellikleri karşılamıyor şu anda. Tür olabilmesi için ortak bir atası olması gerekiyordu ki ortak bir atası yok. Ve çiftleştiğinde de verimli döl verebilmesi gerekiyordu. Yani kısır olmayan, halbuki katır kısır olduğu için bir tür değildir diyoruz. Aynı türden canlıların, eğer ben aynı türden bir canlıdan bahsediyorsam bunların kromozom sayıları, bunların yaşam ortamları, bunların boşaltım ürünleri, embriyonik gelişimlerin hepsi aynı olması gerekiyor. Ama protein yapıları ise bir başka canlıya göre birbirine daha çok benzer. Yani insanlar olarak konuşalım. Bütün insanlar 46 kromozomlu aynı türe ait canlılardır. Bütün insanlara baktığımız zaman hepimizin kromozom sayısı aynıdır. Hepimizin yaşam ortamları aynıdır. Hepimizin boşaltım ürünleri aynıdır. Embriyonik gelişimleri, anne karnındaki dönemlerimiz de aynıdır. Ama proteinlerimiz tıpatıp benzer midir? Hayır. Ama protein benzerliğimiz başka canlıya oranla, yani insanla başka bir hayvan grubunu almak yerine iki tane insanın birbirine protein benzerliği tabii ki diğer hayvana göre çok daha yakındır diyoruz. Aynı türün kromozom sayıları kesinlikle aynıdır. Şu bölüm. Ama kromozom sayısı aynı olan iki tane canlı aynı türden olmayabilir. Hep size sorularda sizi düşürmek için bu cümleyi kullanıyorlar. Lütfen burayı dikkatli okuyalım. Aynı türün kromozom sayıları aynıdır. Yani insanlar aynı türdür. Bütün insanların istisnalar hariç, genetik hastalıklarda dediğimiz gibi Down sendromları falan hariç, onlarda 47 oluyor ya da 45 kromozomlu canlı vardır. Onlar hariç sağlıklı olan tüm insanların kromozom sayısı aynıdır. Ama kromozom sayısı aynı olan iki canlı aynı tür olmak zorunda mıdır? Hayır. Çünkü insan da 46 kromozomlu, moli balığı da 46 kromozomlu, kurtbağrı bitkisi de 46 kromozomlu. Bunların hepsinin 46 kromozomlu olması bunların aynı türe ait olduğunu göstermiyor. Bunu da unutmayalım lütfen. Zaten ya burada da söyledik. İnsanda 46 kromozom varken moli balığında da 46 kromozom vardır ama bunlar farklı türlerdir. Peki. Şurada bir önemli bir bilgimiz var. Bundan bahsettim. İki canlının aynı tür olduğunu gösteren en önemli kanıtımız kesinlikle sadece çiftleşebilmeleri değildir. Çiftleştiklerinde, çünkü farklı canlı grupları, türleri çiftleşebiliyor. Ama çiftleştiklerinde ortaya çıkan canlıya göre biz onun tür olup olmadığını anlıyoruz. Çünkü çiftleşebilmeleri değil, çiftleştiklerinde özellikle yavrularının olması değil, çiftleştiklerinde verimli döl oluşturabilmeleridir. Yani yavrularının da kısır olmamaları gerekir. Verimliden kastımız kısırdır çünkü.
Böylece sınıflandırmanın ilk giriş bölümünü de bitirdik. İkili adlandırma bölümüne geçiyoruz. İkili adlandırma bölümünde bakalım şimdi. Demin Latince isimlerin kullanıldığından bahsetmiştik. Onunla alakalı. Doğal sınıflandırmayı anlatırken demiştik ki doğal sınıflandırmada, yani filogenetik sınıflandırmada evrensel bir dil kullanılmıştır. Evrensel dilimizde neydi? Latinceydi. İkili adlandırmada çünkü Latince kullanılması, ya evrensel bir dil kullanılmasının sebebi tüm ülkelerde nereye gidersen git herkes o canlıyı bu şekilde anlar. Bizim söylediğimiz gibi insan dersek anlamaz. Kangal köpeği dersek anlamaz. Kurt köpeği dersek anlamaz. Bunların Latince isminin kullanılması gerekiyor herkes tarafından benimsenebilmesi için. Ve bu türler ikili adlandırma yöntemiyle, biz ikili adlandırma yönteminin diğer ismi binomiyal adlandırmadır. Binomiyal adlandırma yöntemiyle adlandırılıyorlar. İkili adlandırmada bir kural vardır. Aynı bir dil bilgisi kuralı gibi. Örnek veriyorum mesela Pinus nigra. Pinus nigra Türkçesi karaçam demek. Türkçesi sizi çok ilgilendirmiyor. Yani bunları ezber yapmanıza gerek yok. Burada sizin bilmeniz gereken kuraldır. Kesinlikle ikili adlandırma yaparken iki kelimeden oluşmak zorundadır. Birinci kelimenin baş harfi büyük olmak zorundadır. İkinci kelimenin küçük harfle başlamak zorundadır. Bu bir kuraldır. Kafanıza göre bunun harfini küçük, bunun harfini büyük yazamazsınız başlangıç harfini. Birinci kelimemize biz cins ismi diyoruz. İkinci kelimemize tamamlayıcı ya da diğer ismiyle tanımlayıcı diyoruz. İkisi beraber birleşirlerse işte bunlar ancak tür oluyor. Tür diyebilmem için iki kelimeden bahsetmem gerekiyor. Başka bir örnek vereyim. Mesela Felis leo, aslan demektir. Neydi? Birinci kelimemiz cinsi ifade eder. İkinci kelimemiz tanımlayıcıyı ifade eder. İkisi beraber birleşirse ne ifade ediyor? Tür haline getiriyoruz. O zaman şurada söylediğimiz gibi bu ikili adlandırmada ilk ad türün ait olduğu cinsi ifade ediyordu ki söyledik. İlk harfi büyük yazılmak zorunda. Yani buradaki büyük yazılan o birinci kelimemiz olan cins bizlerdeki soy ismimize karşılık geliyor. Bunun için ilk kelime yani cins ismi aynı olan canlılar akraba kabul edilir. Mesela şunu söylemeye çalışıyor. Pinus nigra ile bir de Pinus alba vardır. Bu da beyaz çamdır. Şimdi bunlar yakın akraba mıdır diye bakarsan evet bunlar yakın akrabadır. Çünkü ikisinin de nesi aynıdır? Cinsi. Yani bu cins dediğimiz şey bizlerdeki neye denk geliyordu? Soy ismimize denk geliyordu. Nasıl bizlerde aynı soy ismine ait olan kişiler birbirine akraba olma olasılığı yüksekse bunların da cins isimleri aynı olduğu zaman bunlar birbirlerine daha yakın akrabalardır diyoruz.
Ve dediğimiz gibi ikinci adlarda tanımlayıcı ya da diğer ismi tamamlayıcı olarak adlandırılıyor ve küçük harfle yazılmak zorundadır. Bunlar da bizim özel ismimize karşılık geliyor. Birinci kelime soy ismimiz gibi, ikinci kelime ise özel ismimize denk geliyor. Ve şunu da söyleyelim. İkisi birlikte bunlar türü oluşturuyorlar. Bunlar yazılırken de bir italik yazı karakteri kullanılır. Genelde kitaplarda bunu bu şekilde görürsünüz. Çünkü hafif italik bir şekilde, yana eğri bir şekilde yazı karakteri kullanılır. Daha sonra birkaç tane daha örneklerimiz var. Onlara da devam edeceğiz.